Işığı kapatıyor şu
O ışık çok berbat.
Biz de yandan alırız.
Hı?
Yandan şu taraftan alırız. Işık çok kötü. Işığı.
والسلام عليك.
Hayır.
عليك وعلى
Çevirleri bir kayıttayım.
آلك وأصحابك يا سيدنا ويا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدنا ويا حبيب الله.
الصلاة والسلام عليك عليك وعلى آلك وأصحابك يا سيدنا ويا سيد الأولين والآخرين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Şurayı bir açabilir miyiz? Bayrak koşucuları geliyor.
إن الله مع الصابرين. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا.
Ancak o gece milletimiz yalnızca bir darbe girişimini durdurmadı. Aynı zamanda birlik, direniş ve irade ile bir demokrasi destanı yazdı. Bu uğurda hayatını tehlikeye atan, iradesini ortaya koyan insanlar bir milletin zihninde asla silinmeyecek bir iz bıraktılar.
FETÖ'cü teröristlerin attıkları bombalar ve sıktıkları mermilerle 250 vatan evladımızı şehit verdik. 2193 kahraman gazimizi de yaralandılar ve gazilik mertebesine eriştiler. Allah hepsinin mekanlarını, şehitlerimizin hepsinin mekanlarını cennet eylesin. Gazilerimize de sağlık ihsan eylesin. Kıymetli hemşehrilerim, o gece vatanımızın kalbine saplanmak istenen hançeri Ömer Halis Demir gibi yiğitlerin canıyla, kanıyla söküp attıkları gecedir. O gece devletin kalesi olan Özel Harekat Daire Başkanlığı'na bombalar yağdı. 33 vatan evladı şehit edildi. O anda, o mekanda onların acıları, onların şehitlik mertebelerine eriştikleri anın hüznü yıllarca orada anıtlarla anıtlaştı ve ölümsüzleşti. Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne ateş açıldı. Ankara'da, İstanbul'da meydanlar işgale kalkışıldı. Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın ferasetiyle beraber milletimiz o ihanete hep birlikte canı pahasına, 250 vatan evlatının canı pahasına dur dedi. O karanlık gecede birçok duygu vardı. Hepsini bir arada yaşadık. Bir yanda ihanete ortak olan üniformalar vardı ama öbür yanda o üniformayı şerefiyle taşıyan kahramanlar. Yaşlısı, genci, kadını, erkeği tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi vatanları için, ezanları için, bayrakları için sokaklardaydı, meydanlardaydı. Kimileri Türk bayrağını alıp koştu, kimileri kamyonla tankları kovaladı, kimisi tankın önüne yatıp şehitlik mertebesine erişmek için sırasını bekledi. Kimileri dua etti, kimileri canını verdi.
Aziz milletimiz tıpkı Kurtuluş Savaşı'nda olduğu gibi o gecede iradesine, özgürlüğüne, bayrağına, ezana sahip çıktı. Susmadı, boyun eğmedi. Tanklara, kurşunlara ve ihanetin karanlığına karşı dimdik, sarsılmaz bir iradeyle karşı koydu. Kıymetli hemşerilerim, tarih boyunca bu topraklarda ne zaman millet iradesi yükselmişse o iradeyi bastırmak için sahneye çıkanlar olmuştur. Darbelerin hep bir dış aklı, bir iç işbirlikçisi, bir de bu kargaşadan nemalanmak isteyen karanlık odakları olmuştur. 15 Temmuz'da hiç şüphesiz bu zincirin en kanlı süreçlerinden, halkalarından birini bize yaşattılar. 15 Temmuz'da asla sıradan bir darbe girişimi olarak görmemek gerekir. O gecede yaşanan şey devleti çökertmeyi, milleti bölmeyi, Türkiye'yi iç savaşın eşiğine getirmeyi hedefleyen alçakça bir işgal planıdır. Bu planın taşeronu yıllarca belli bir kisvede hizmet görüntüsü altında sinsice büyüyen, devletin en mahrem yerlerine sızan FETÖ terör örgütünün mensuplarıdır. İhanet şebekesinin amacı sadece iktidarı değil, milleti esir almak, ülkemizi, milletimizi, Türkiye'yi diz çöktürmektir. Ülkesinin kaderini kendi kaderi bilen, o gecede karşısında bu kötülüğe karşı tanktan korkmayan, ihanete boyun eğmeyen bir milleti bu irade karşısında karşılarında buldular. Vatanı, bayrağı, ezanı için sokaklara çıkan insanlarımız o gece kurtuluş ruhuyla egemenlik kayıtsız şartsız millete ait olduğunu, milletin gücünün üstünde hiçbir güç tanımayacağını belirten Sayın Cumhurbaşkanımızın sözüyle beraber bu milletin boyun eğdirilemez, esir edilemez iradesini tarihe kalın harflerle kazıdılar. Kıymetli hemşerilerim, 15 Temmuz'un bize yaşattığı acıların yanında çok önemli bir gerçeği bir kez daha hatırlattı. O gerçek bizim birlik ve beraberliğimizin gücüydü. Konuşmamın başında da ifade ettiğim gibi bu ülkenin kaderini kendi kaderi bilen güzel insanlar o gece tüm dünyaya şunu gösterdi. Ay yıldızlı bayrağımız, ezanlarımız bizlerin şerefidir. Bizim namusumuzdur. Biz o gece bir kez daha gördük ki bu topraklarda irade sadece yalnızca milletindir. Ve bizler bir ve beraber olduğumuz müddetçe karşımıza çıkacak hiçbir engeli tanımayacak, hiçbir gücü kabul etmeyecek ve hiç kimseye boyun eğmeyeceğiz. Kıymetli hemşerimlerim, değerli büyüklerim, sevgili gençler.
Değerli kardeşlerim, değerli hemşerilerim, bu vatan bedeli canla kanla ödenmiş bir vatandır ve hepimiz bu vatanın mirasçılarıyız. Bizler hangi alanda olursak olalım, sanayide, bilimde, üretimde, eğitimde, her alanda biraz önce değerli konuşmacımızın da ifade ettiği gibi demokrasi nöbetlerine devam etmeliyiz. Bu ülkede herkes her gününü bir demokrasi nöbeti gibi bu ülkenin, bu milletin büyümesine, gelişmesine ve düşmanları karşısında güçlü olması için gecesini gündüzüne katarak çalışmasına ihtiyacımız var. Biz bir oldukça, yaralarımızı birlikte sardıkça, durmadan çalıştıkça, dualarımızı ve sevinçlerimizi ortak paylaştıkça, şehidimizin adını unutmadan, hainin adını büyütmeden yürürsek, emin olun kimse bu ülkeyi bölemez, esarete boyun eğdiremez ve ülkemizin muasır medeniyetlerin üstüne çıkma azmi ve iradesi kesintiye uğratılamaz. Bu cennet topraklarda ne kimse üstün ne de kimse yönetimin ve ülkenin dışındadır. Kim ay yıldızlı bayrağımız için ortaya canını koymuşsa onun adı evlattır. Bu millette, bu devlette asla evlatlarını unutmaz. Bu duygularla sözlerime son verirken Bedir'den Çanakkale'ye, Kurtuluş Savaşı'na, terörle mücadeleden 15 Temmuz'a kadar canlarını bu toprakların vatan olması için fedai can eyleyen şehitlerimizi rahmetle, gazilerimizi minnetle, saygıyla anıyorum. Hatıraları yad olsun, ülkemizin geleceği hep açık ve parlak olsun, milli irade sonsuza değin bu topraklarda egemen olsun diyor. Hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum.
Bayraklarınızı kaldırın, bayraklarınızı kaldırın. Kaldır bayraklarınızı. Kaldırın bayraklarınızı.
Genelkurmay karargahının ve TRT'nin üzerinden alçak geçecekler.
Genel taarruz pilotlarına talimat, Genelkurmay'la Karargahının teleferik üzerinden alçak
Alçak geçecekler, evet.
İstanbul'da Boğaziçi
Yerden acı bir ses yükseldi, inledi her yerde selalar. O zaman evde durmak, uzaktan bakmak, söyleyin neye yarar? Bu vatan aşkı ile çıktı sokaklara nice kahramanlar, nice korkusuzlar.
Batıyor güneş. İşte ben Anadolu'yum. Yiğidim çatıktır kaşım. Bir babanın öz oğluyum. Yedi kardeşim. Yedi oğlum var, biri Aras'tır. Bir ucunda Serhat. Bir kızım var Dicle'dir. Bir oğlum var Fırat. İki ikizim var Seyhan Ceyhan. Kıskançlık verirler ya da her nesneye can verilir. Yeşil Çukurova'da bir oğlum var, boyu uzundur, rengi kızıl ya. Bir kızım var, kaşları hilaldir, adı Sakarya. İşte benim, ben Anadolu'yum. Ben Türk'üm, Kürdüm, Zazayım, Lazım, Çerkezim, Dadaşım. Dedik ya, bir babanın öz oğluyum, yedi kardeşim. Ben Karadeniz'de Lazım, Hazar Denizi'nde Apazım. Bir elimde kemençe, bir elimde sazım. İşte benim, ben Anadolu'yum. Ben de petrol, Diyarbakır Ovası'nda pamuk. Meliki Ahmet dükkanında kumaşım. Siirt'te Koçero, Mardin'de Süryani, Antep'te Şahin, Urfa'da Halil Ul Rahman sofrasında aşım.
Ana sesleri duydum. Ardından muhteşem bir koku yayıldı etrafa. Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra 30 kuş gördüm. Hepsi beyazdı. 30 kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Hayırdır dedim. Hayırdır dediler. Çukurkuyu'daki gökyüzü gibiydi uçtukları yer. Ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç. Bizden hızlı uçabilirsin dediler.
Güzel simadır aklım alan, aşkın ateşini canan serime saran.
Aşkın ateşini canan serime sara. Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerim canan, buna ne çare?
Sayın Müdürüm, saygılar sunuyorum. Tamam.
Hava sıcaktı.